Selam dostlar, nasıl keyifler? Hepinizin keyfi umarım yerindedir. Ben çok iyiyim dostlar. Son üç gün sonra aradan Blackjack'e tekrardan devam ediyoruz. Hepiniz videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar umarım bugün kazanırız. Yani gerçekten e, biraz bunaltı içindeyim. E, son günlerde oynamamaya başladım. E, yani bu arada şunu söyleyeceğim arkadaşlar. E, Hey linkimizde güncelleme oldu. Fake sitelere girmeye çalışan arkadaşlarımız hesap kapandı. Yeni hesabı açtım. Yorumlarda sabitlenmişler de var. Sitelere girmeyin dostlar. Onun da yorumlarda linki var. Hemen onu bir kaydırın. Ee, oynayan bayağı bir kişi vardı çünkü linkten. Haberiniz olsun. Oraya bir katılın dostlar. Ayrıca de çekilişimiz devam edecek. Haberiniz olsun. Onu da söyleyeyim. E, Telegram'a katılıp bakabilirsiniz. Videoya o zaman başlayalım.
Stand on eighteen, now dealer bets are closed, good luck.
Dostlar hepiniz hoş geldiniz. Başladık bakalım serimize. Şimdi arkadaşlar e, yirmi katımı yüz yirmi beş katımı derken gelmedi ya.
ten for the dealer. You can take your decisions.
Ah be. Üzdü bu. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim hepinize.
nineteen, twenty stand, hit on thirteen on box number four, fifteen, seven on box number five, thirteen.
üç gündür video atmıyordum. Video atmayı falan unutmuşum. Haberiniz olsun, o yüzden e, biraz muhabbet sohbet biraz gerilmiş olabilir.
Hit on fifteen on box number four, that's too many.
Hoca yapma be.
What's your call on thirteen on box number five? Stand on thirteen, dealer shows nineteen. Congratulations for the winner on box number three.
Arkadaşlar kendimi zora sokmak istemediğim için girmiyorum.
Push on box number three. Thank you very much for the game.
Yani bütün YouTuber'lar aynı gün atıyor, sürekli yapıyorlar.
Best of luck for the
Ben dediğim gibi hani bizim fake bakiye muhabbetleri oluyor. Biliyorsunuz değil mi bakiye muhabbetleri? Abi ben öyle bir iş yapsam her gün video çekerim. Ya ama canım istemiyor. Yani e, kendi bakiyemle oynadığım için
bets are closed. Good luck.
insanlar <clears throat> bunu iş olarak görüyor.
Two for the dealer.
Aslında bu bir iş değil. Blackjack geldi, güzel.
You can take your decisions. My compliments for the blackjack winner on box number four. fourteen, seventeen, stand, hit on eleven on box number one, thirteen now.
Oh yoş. Strese girmeye başlayacağım, az kaldı bak yakında. Ne açacak acaba yere?
Hit on thirteen on box number one, seventeen, and what's your next choice? seventeen stand, dealer shows six,
Beyler dün, dün yalan olmasın oynadım. Ee, dün oynadığımda Blackjack hiç vermedi ya üst üste.
eight, fourteen, and the dealer has too many. Congratulations to all of you for the win.
Gene bir duyuru yapayım. Arkadaşlar yorumlarda Telegram'ın linki var.
Thank you very much for the game. Good luck for the next.
Çekiliş başlayacak, haberiniz olsun. Ee, ayın yirmi beşindeki çekilişi uzatmayı düşünüyoruz. Bir beş günde ertelemeyi düşünüyoruz.
Bets are open.
Çünkü ayın birinde yapmayı düşünüyorum. Onu da söylemekte fayda var. Telegram'da bu arada free spin falan da atacağız.
Bets are closed. Good luck.
Günlük e, diğer ay başlıyor ayın birinde.
Six for the dealer.
Katılın arkadaşlar, her gün günlük üç yüzlere çekebileceksiniz.
Insurance bets open for you.
Kapalı az geldi. Neyse biz videomuza devam edelim arkadaşlar. Yorumlarda da bu arada oynadığım sitenin linki var.
And insurance bets are closed.
Güncelledim arkadaşlar siteyi, haberiniz olsun.
No blackjack for the dealer. We continue with the game.
Site, site güncel şu an.
Hit on twelve on box number two.
Bul atmak çok isterim de atmayacağım ya.
That's a twenty-one. Hit on twelve on box number one.
Soft var yerde.
That's too many. Hit on twelve on box number three.
That's a fifteen. Hit on eleven on box number four.
Güzel.
That's a twenty-one.
Olsun ya, iki de atmadık double.
What's your call on fifteen on box number three? Hit.
iki üç çıkarırdı şimdi, delirdim.
And that's too many. And now dealer shows twelve. And dealer has nineteen.
Olur.
Congratulations for the winners. Thank you very much for the game, and I wish you good luck for
Arkadaşlar bu arada yorumlarda şey yazıyorsunuz. Ee, işte abi bu kasayla neden kırk bin, elli bin girmiyorsun, yirmi bin girmiyorsun, on bin girmiyorsun. Güzel dostum. Bu yüzden batıyorsunuz işte. Yüksek kasalarla on K yirmi K girsek burada atacağımız el yirmi. yirmi el sonra batar kasa. Yani günlük on bin on beş bin lira alıp asgari ücret parası alıp çıkmak varken neden kasayı batıralım ki?
Bets are closed. Good
Yani on on beş binle gün geçmiyor mu dostlar sizce?
for the dealer. You can take your decisions. My compliments for the blackjack winner.
Ve buna katılanlar oluyor yorumlarda. Hani şey yazıyorlar.
Stand on sixteen, thirteen stand.
Asgari ücretle kazanmak varken neden işte hepsini basmıyorsun?
Dealer shows eleven. And dealer has twenty-one.
Ya saçma muhabbet dostlar.
Congratulations for the blackjack winner on box number two.
Günlük on on beş bin lira almak gerçekten çok güzel paralar.
For the next hand.
Ya bir aylık maaş yani insanların.
Bets are open.
Türkiye'nin yüzde doksanının yüzde sekseninin maaşı yani. Ver bir blackjack.
Thanks for the dealer.
Olur.
You can take your decisions. Blackjack on box number four. And my compliments for the perfect pair on box number three. Hit on sixteen on box number three, that's too many. Hit on fourteen on box number two, seventeen.
Hadi.
What's your next move? Hit on seventeen, that's a twenty-one, and dealer shows a twenty.
yirmi açtı. Olur. Biz kazandık gene.
Congratulations for the winners. My compliments for the blackjack on box number four. Thank you very much for the game and good luck for the next.
Hedef dostlar bu arada bir milyon. bir milyon serisine devam ediyorum. Ee, bir sürü bir seri yaptık kanalda.
Bets are open.
Bunların hepsi gelecek, merak etmeyin.
Bets are closed. Good luck. seven for the dealer.
Yerde iki var.
You can take your decisions.
Pardon, yerde yedi var. Bize iki geldi.
eighteen stand, hit on five on box number four, fifteen.
Şuna bir küçük ver bakalım bir. Ya bir beş verseydin olurdu ama bak.
Hit on three, thirteen on box number three. Still thirteen, and what's your next choice? Hit on thirteen on box number three. seventeen, and what's your move?
Yerden dört çıktı.
fifteen stand, seventeen stand as well, dealer shows seventeen.
Ya on yedi açtı bak.
Congratulations for the winner on box number two. Push on box number three. Thank you very much for the game.
Bu sıkıntı bir şey ya.
Good luck for the next time. Bets are open. Bets are closed. Good luck. ten for the dealer.
Ver bu blackjack gene. Doyardık bir blackjack'e bir tane daha versen.
You can take your decision. twenty nineteen stand, hit on nine on box number one, nineteen. Hit on three thirteen on box number three, nineteen.
Arkadaşlar bir milyon serisini biz tamamlamıştık biliyorsunuz ki videoda.
What's your next choice? Stand on nineteen, dealer shows twelve,
Videom var dostlar bu arada, bir milyon serisi tamamladım. İzleyebilirsiniz onu da.
fifteen, and dealer has twenty-one.
on beş.
Thank you very much for the game, and I wish you best of luck for the next time.
Bets are open. Bets are closed. Good luck. Six for the dealer.
Yer altı.
You can take your decision.
Güzel, on katı aldık bir de.
My compliments for the straight on box number four.
Arkadaşlar şöyle bir muhabbetim olacak e, sizlere.
twenty stand, double down on ten, only one card. That's twenty-one, fifteen stand, dealer shows seventeen.
Dostlar e, slot videosu çekmeyi düşünüyorum kanala. Görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın bu arada, onu da söyleyeyim.
Congratulations for the winners. My compliments for the double down on box number three.
Bu arada zarar ediyoruz ya.
Thank you very much for the game. Good luck for the next.
Onu da yazın arkadaşlar.
Bets are open. Bets are closed. Good luck. ten for the dealer.
on dokuz.
You can take your decisions.
beş katı daha aldık.
My compliments for the flash on box number four. Hit on twelve on box number three, nineteen. nineteen stand on box number four. Stand on nineteen on box number two, and also on box number three, stand dealer shows eighteen.
Hadi. Olur.
Congratulations to all of you for the win. Thank you very much for the game. Good luck for the next time. Bets are open. <coughs> Bets are closed. Good luck. Ace for the dealer. Insurance bets are open for you.
Yani bahis aldık ama açmaz umarım. Keçenin ağzını açması lazım biraz bize.
And insurance bets are over. Dealer have a blackjack. We have a push on box number five. Thank you very much for the game, and I wish you best of luck for the next time. Bets are open.
Takılı mı kaldık? Takılı kaldı. Kazandığımız yazısı.
Bets are closed. Good luck.
Şuna bak.
Five for the dealer. You can take your decisions.
İlk defa hata oldu. Ne oluyor lan?
Stand on twenty on box number three was your column fourteen. Stand dealer shows thirteen.
İlk defa hata oldu dostlar bu arada. Düzelecek mi?
And dealer has twenty.
Düzelecek mi bakalım?
Congratulations both of you for the win. Thank you very much for the game. Good luck for the next time.
Düzeldi.
Bets are open.
Hadi oğlum.
Bets are closed. Good luck. Three for the dealer.
Arkadaşlar haftada üç tane video gelecek kanala artık. Yani haftada üç tane video gelecek dediğimde dört de olabilir ama üç gelecek.
You can take your decisions. My compliments for the blackjack winner on box number five. Hit on nine on box number four, ten, twenty, hit on seven, seventeen on box number three, still seventeen.
Salı, Perşembe, Cuma, Cumartesi veya Pazar atarım.
Double down on ten, only one card, that's uh, twenty on box number ten, twenty on box number four, sixteen was your next show.
Haberiniz olsun. Ee, abone olup bildirimleri açıp arkadaşlar haberdar olabilirsiniz videolardan. Yorum. Ananı sikeyim, ben ne yaptım yanlışlıkla?
Kafam başım ağrıyor ya.
Stand on sixteen, dealer shows eight,
Lan geçen videoda da yaptım aynısını ya.
sixteen, and dealer has too many.
Allah'tan kazandık da.
Congratulations to all of the winners.
Oh.
My compliments for the double down on box number two and for the blackjack on box number five. Thank you very much for the game.
Arkadaşlar konuşunca dalıyorum bazen.
Good luck for the next time. <clears throat>
Ya video dışı da yapıyorum bunu.
Bets are open.
Bizimkiler çıldırıyor, yanımdakiler.
<coughs> My apologies.
Geçen dostlar e, yine soft yirmi vardı yerde double attım yanlışlıkla.
And bets are closed. Good luck. ten for the dealer.
Aa, yan bahis kaçırdın.
You can take your decisions.
Ali Ali.
Stand on seventeen, nineteen, stand, hit on nine on box number two, fifteen now. Hit on fifteen on box number two, that's a twenty-one. What's your call on twenty box number five?
Arkadaşlar bu arada oynadığım site yorumlarda var.
Stand, dealer shows
Başlıkta yazıyor o da. E ile başlıyor bugün.
fourteen.
İki site.
The cutting card came out, should change on this hand.
yirmi dört.
And dealer has eighteen.
Olur.
Congratulations for the winners. Thank you very much for the game and I wish you good luck for the next hand.
Normalde şu an çıkmamız lazım dostlar. Ee, ama birkaç elde atacağım.
Bets are open for you. Will proceed as you change or resume surely to the game.
Şu elde versin. Güzel bir kazanç sağlayalım. Konuşamıyorum da bugün kazanç. Ay ay.
Thank you very much for your patience. Bets are closed. Good luck. Five for the dealer. You can take your decisions.
Hmm, pıt.
eighteen, eighteen stand, hit on eight on box number four. Now you have eighteen, hit on three, thirteen on box number five.
Kalalım dostlar. Güzel gidiyor bu arada şu an.
seven, seventeen, what's your is eighteen stand on box number four. What's your call on seven, seventeen, box number five. Stand, dealer shows fourteen. And dealer has too many. Congratulations to all of you for the win. Thank you very much for the game. Good luck for the next hand.
Şimdi şöyle yapacağız.
Bets are open.
Devam. Ay ay ay.
Bets are closed. Good luck. ten for the dealer.
You can take your decisions. On five on box number two, that's a fifteen.
Umarım yerden yirmi çıkartmaz.
Hit on eight on box number three. fifteen. Hit on fifteen on box number two, that's too many. eighteen stand on box number four. Hit on fourteen on box number five. nineteen. fifteen stand on box number three was your call on eight. nineteen box number five. Stand dealer shows thirteen. And dealer has too many.
Çok güzel gidiyor dostlar.
Congratulations for the winner.
Gayet güzel gidiyor bu arada.
Thank you very much for the game. Good luck for the next hand. Bets are open.
Yani istesek o kadar gitmezdi bu arada.
Bets are closed. Good luck. ten for the dealer. You can take your decisions. Hit on eleven on box number two, eighteen.
İsteyeceğiz buna.
Hit on thirteen on box number three, sixteen. Hit on nine on box number four, fifteen.
on altı on beş bir kere daha isteyeceğiz ama büyük ihtimalle patlatacak bize.
eighteen stand, sixteen stand. What's your call on fifteen? Box number four, hit.
Yapma be oğlum.
That's a twenty for you now.
Olur. Hiç beklemiyordum bu arada beşi.
What's your next choice? twenty stand, dealer shows thirteen.
beşinci bindeyiz dostlar. Bu arada altıncı bine doğru çıkıyoruz.
And dealer has too many.
Harika gidiyor.
Congratulations to all of you for the win. Thank you very much for the game.
Harika.
Good luck for the next hand.
Arkadaşlar kaybettiğimiz zaman büyük ihtimalle kapatırız videoyu. Yeterli bence.
Bets are open.
Aldık çıktık kârı. Ee, bu arada bu bir milyon serisi dostlar böyle geçmeyecek. Haberiniz olsun. Bir anda bir on beş yirmi k basıp seriyi devam ettireceğim. Bilginize.
Bets are closed. Good luck.
<clears throat>
Four for the dealer.
Ne diyorsun ya sen?
You can take your decisions. My compliments for the colored pair on box number four. Everybody stands. Dealer shows a seven, fifteen, and dealer has too many.
on yedi aç. yirmi beş aç. Olur. Hepsi kazandı, güzel. Bu sefer daha iyi oldu.
Congratulations to everyone for the win. Thank you very much for the game. Good luck for the next hand.
Şimdi dostlar.
Bets are open.
E, videonun sonunda dostlar Telegram'a video atıldığı zaman Telegram'a free spin e, linki bırakacağım.
Bets are closed.
Siteye kayıt olup free spin'inizi alabilirsiniz.
Nine for the dealer.
Telegram'da olacak. Yorumlarda var Telegram'ın linki.
You can take your decisions. My compliments for the money pair on box number one.
E, Heylink'te de var. Haberiniz olsun. yedinci bindeyiz.
Split on sevens on box number one. And you have twelve and sixteen.
Ah be. beş gitti.
twenty standing on thirteen on box number four, seventeen. What's your next move? Hit on twelve on box number one, thirteen.
on yedi arkadaşlar normalde çekilmez.
What's your next choice?
Asımızı aldı bizim. Çekmeyin on yediye sakın siz.
seventeen on box number four, that's too many.
Abi yapma ya.
Hit on thirteen on, on your first box of
altı verse beş veriyordu.
nineteen now.
Kötü oldu bu.
What's your next move? Stand on nineteen, sixteen on your second box of your choice.
Yer bence büyük. O kadar çok küçük çıkarttı ki yerden.
What's your choice? Stand now, dealer shows eighteen.
on sekiz açıyormuş.
Congratulations for the winner on box number two.
Evet, on yedi gene çek, ilk çekmişiz diyeceğim ya.
Thank you very much for the game and I wish you good luck for the next time.
on sekiz açmış. Ama dostlar siz çekmeyin on yediye. Sakın çekilmez çünkü. Normalde çekilmiyor. Ee, ben çektim. Yani çünkü çok küçük attığı için bir iki daha çıkarır dedim.
Bets are closed. Good luck.
Bu da dostlar bonus olsun. Çıkacağım. Son elimiz olsun bu.
Thank you for the dealer.
Blackjack verdi zaten sonlara. <laughs> Çok da güzel oldu bu arada.
You can take your decisions and my compliments for the blackjack winner on box number four.
Nice. Arkadaşlar, Telegram'da videonun sonunda e, free spin dağıtacağım, haberiniz olsun.
Hit on thirteen on box number two, sixteen, hit on nine on box number one, eleven.
Bilginizi hatta şu an dağıtmış olabilirim. Çünkü tam yaklaşık bir yirmi beş otuz dakika sonra videoyu çekiyorum.
And on sixteen, what's your call on eleven, box number one, hit.
E, videonun saatine göre çektim bugün.
That's a twenty-one, and dealer shows eighteen.
Yani siz de videosu bırakmak istemedim. Biraz da oynamak istedim canım. Haberiniz olsun.
Congratulations for the winners.
E, Telegram'da katılın arkadaşlar.
My compliments for the blackjack on box number four.
Bu arada oynadığım sitenin linkleri güncellendi.
Thank you very much for the game. Good luck for the next.
E, orada da linklerin bilgileri var. Öpüyorum sizleri. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.